Arkadaşlar merhabalar. Ekranda da gördüğünüz gibi yine sizlere bir veriye dayalı analiz yapmak istiyorum. Bir belge var. Bir terör raporu var. Onu sizlere aktarmak istiyorum. Çünkü içerisinde gerçekten önemli bilgiler var. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Moskova'da çok büyük bir hadise yaşandı. Yani bir terör saldırısı yaşandı ve yaklaşık 150 kişi hayatını kaybetti. Ve bu terör saldırısı tabii ki sıradan bir saldırı değildi. Bütün dünyada ses getirdi. Daha öncesinde yine İran'da yapıldı. Yaklaşık 200'e yakın insan hayatını kaybetti. Son yıllarda bu terör hadiselerinde büyük bir artış var. Tabii terör deyince bizim ülkemiz yıllardır bununla mücadele ediyor. Bu lanetle mücadele ediyor ve bugüne kadar 40 bin insanımızın hayatına mal oldu. O yüzden öyle terör deyip geçmeyelim ve özellikle de son yıllarda terör artık bir savaş haline geldi. Yani vekalet savaşları yürütenler, o akıl terörü kullanarak devletleri istikrarsızlaştırmak, ülkeleri teslim almak, ülkelere istediklerini yaptırmak için terörü bir savaş unsuru olarak kullanıyor. Şimdi değerli dostlar, sorarsanız bu terör hareketlerine başvuran insanlara sorarsanız neden bu terör faaliyetlerini yapıyorsunuz diye mutlaka sizlere vereceği cevap şudur. Efendim biz işte halkımız adına mücadele ediyoruz. Efendim biz özgürlükler için mücadele ediyoruz. Çeşitli ve böyle süslü cümleler kurarak kendilerini masumlaştırmak istediklerini görürsünüz. Ve onları kullanan akıl da terörü masumlaştırmak için sık sık özgürlükçü, özgürlük savaşçıları deyimini kullanırlar. Ama esasında bu kendilerini vurduğunda ise sonradan akılları başına geliyor ve aynı kullandıkları terörü yine kullanarak farklı operasyonlar yapıyorlar. İşte DAEŞ terör örgütünü duymuşsunuzdur ki o Moskova'da yapılan o elim saldırıyı üstlenen terör örgütü. Şimdi değerli dostlar, hibrit savaş türü. Bunun üzerinde bakın çok duruyorum. Yani hibrit savaş türü dediğimiz şey işte geleneksel konvansiyonel silahlar yerine, geleneksel konvansiyonel unsurlar yerine artık terörü kullanıyorlar. Artık teknolojiyi kullanıyorlar. Artık insan unsurunu kullanıyorlar ve de devletlerdeki bürokrasiyi kullanıyorlar vesaire vesaire. Yani savaşların şekli değişiyor. Bakın sosyal medya ağlarını kullanıyorlar. Bu da bir hibrit savaş yöntemi. O yüzden savaş sadece bütün devletlerin işte topunu, tüfeğini, uçağını kullanarak birbirlerine açmış olduğu savaşlar akla gelmesin. Günümüzün savaşları çok daha farklı, toplumları içeriden çökerten, toplumları içeride birbirine düşüren ve de ayrıştırmayı sağlayan, özellikle etnik yapı üzerinden iç savaş çıkararak o ülkeyi efendim hem istikrarsızlaştırmak hem de o akıllı yürüten ya da egemen devletin dediklerini yaptırmaya zorlamak için kullanılan bir yöntem.
Şimdi terör nedir diye soracak olursanız tabii herkes bilir terörün ne olduğunu ama bakın terör işte siyasi ve diplomatik yollarla elde edilemeyen hedefleri bir şekilde şiddete başvurarak, silaha başvurarak, antidemokratik yöntemlere başvurarak elde etmeye çalışma hamlesidir. Tabii bunu genelde dışarıdaki devletler kullanır, büyük devletler kullanır. Şimdi baktığınız zaman terör örgütleri bugün dünya üzerinde ciddi anlamda artık bir ticarethane haline gelmiş. Yani parayı veriyorsunuz, işte eylemi yaptırıyorsunuz ve yaptırmadığınız eylemi de üstlenmelerini sağlayabiliyorsunuz. Yeter ki parasını verin. O yüzden terör son yıllarda dünyayı saran ve o küresel aklın terörü kullanarak dünyayı dizayn etmek istedikleri bir döneme girdik. Şimdi gelelim, bakın değerli dostlar, bu raporu gördünüz. Bu rapor gerçekten çok önemli bilgiler içinde barındırıyor ve de özellikle de bu raporun içerisindeki bilgilere baktığınız zaman terör faaliyetlerinin son yıllarda inanılmaz şekilde arttığını görürsünüz. Ya zaten işte küresel terör indeksi diyor. Yani istatistikler veriyor, terörün neden yapıldığını söylüyor, terörün nerelerde yaygınlaştığını, nerelerde bittiğini ifade ediyor ve içerisindeki o ilginç bilgileri sizlere aktaracağım. Şöyle bakabilirsiniz. Siz de bunu bulup okuyabilirsiniz. Yani bu hani gizli saklı bilgi değil. Burada bakın özellikle bakın Türkiye'de dahil dünyanın birçok noktasında terör faaliyeti var. Ama bu raporda ilginç olan şey şu değerli dostlar, terör faaliyetlerinin, bakın terör faaliyetlerinin genelde İslam ülkelerinde olması tesadüf değil. Ve özellikle de işte o küresel akıl dediğimiz, o şeytani akıl dediğimiz, o aklın hedefindeki ülkeler, bölgeler, coğrafya ve yeraltı zenginliklerin olduğu yerler terör hadiseleriyle karşı karşıya kalıyor. Ya da terör örgütleri her ne hikmetse o coğrafyalarda çoğalıyor, gelişiyor, büyüyor. Şimdi bu rapor doğrudan bunu söylemiyor ama istatistiklerine baktığınız zaman zaten siz çıkarıyorsunuz. Ve bu raporda dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi de bu. Bakın Avrupalılar gerçekten de Türk düşmanlığı, Türkiye düşmanlığını her fırsatta gösteriyorlar, belli ediyorlar. Bu raporda mesela belki de dünyada terörden en fazla muzdarip olan ülkeler arasında Türkiye olmasına rağmen maalesef burada PKK terör örgütüne, YPG terör örgütüne yer vermemiş. Bakın Türkiye'nin de terör hadiselerine maruz kaldığını ifade etmiş ama orada kullanılan dil ve özellikle gizleme ve özellikle onları özgürlükçü diye tarif etme eğilimi var. Yani Batı her zaman Türkiye'yi değerli dostlar bu şekilde görüyor ve kesinlikle ve kesinlikle Türkiye'deki terör faaliyetlerini diğer kendilerine yapılan terör faaliyetleriyle eşdeğer görmüyorlar maalesef. Şimdi bunu değerli dostlar bu şekilde gidiyor. Uzun bir rapor.
Uzun uzun analiz etmiş. Gelelim bu raporun, tamam, bu rapor ne diyor? İçerisinde ne var? Öncelikle kim yazmış? Ne amaçla yazmış? Özellikle de bu önemli istatistikleri sizlere vermek istiyorum. Bakın şimdi Ekonomi ve Barış Enstitüsü bunu yazmış. Terörizmin dünya çapındaki etkisini ölçen Küresel Terörizm Endeksi 2024. Genelde yayınlıyorlar. Bazen 5 yılda bir yayınlıyorlar. Bazen her yıl yayınlayabiliyorlar. Ama genelde 5 yılda bir yayınlanıyor. Ve geriye dönük de bu rakamları görebiliyorsunuz. İstatistikleri bulabiliyorsunuz. Şimdi bu raporu açıkladı. Bu raporda şu özellikler dikkat çekiyor. Şunlar dikkat çekiyor. Terörden ölenlerin sayısı 2023'te 8352'ymiş. 2023'te bakın çok büyük bir rakam. Şimdi savaşlarda belki bu kadar ölmüyor. Yani çok önemli bir rakam bu. 8352 2023'te olmuş. Önceki yıldan %22 daha fazla. Yani artmış. 2022'ye göre terör faaliyetlerinden ölenler artmış. 2023'te terörden kaynaklanan ölümler %87'si, yani 2023'te terörden kaynaklanan ölümlerin %87'si 10 ülkede olmuş. Şimdi bakın değerli dostlar, o 10 ülkeyi baktığınız zaman bir kere bunlar genelde Müslüman ülkeler. 1, 2, petrolün, doğalgazın ve yeraltı madenlerinin yoğun olduğu bölgeler ve aynı zamanda Afrika ülkeleri olduğu, Afrika Sahra altı ülkeleri olduğu, deneme ülkeleri olduğunu açık net şekilde görüyorsunuz. Bir bölgeyi hakimiyetiniz altına alacaksanız o terör faaliyetlerini destekleyeceksiniz. Onlar için söylüyorum. Bakın şimdi ülkelerin ismini verdiğimde bunu göreceksiniz. Şimdi terörizm ağırlıklı olarak Orta Doğu'dan Sahra altı Afrika'ya kaymış. Şimdi hatırlayın, Suriye'de 2011 yılında bir iç savaş yaşandı değil mi? Yani DAEŞ diye bir örgüt çıktı, bir terör örgütü çıktı. Bir günde hemen hemen Suriye'nin üçte birini, Irak'ın üçte birini işgal etti. Şimdi değerli dostlar düşünün, hiç adı duyulmayan bir terör örgütü bir anda çıkıyor ve iki ülkenin üçte birini işgal ediyor ve bütün dünyaya büyük bir korku salıyor. Şimdi bunun arkasında büyük bir devlet olmadan, büyük bir devletin gücü olmadan sizce bu hamle yapılabilir mi? Böyle bir terör hadisesi yaşanabilir mi? Asla yaşanamaz. O yüzden de bunları dikkate almak lazım. Şimdi Sahra altı ülkelerden bahsettik. Bunlar mesela Burkina Faso terörizmin ana merkezlerinden biri haline gelmiş. Mali, Nijerya gibi ülkeler terörün hedefinde. Yine Pakistan mesela 490 terör saldırısıyla en fazla vakanın olduğu ülke. Değerli dostlar, Pakistan çok önemli bir ülke. İslam ülkeleri arasında önemli bir ülke. Tabii bakayım, evet çalışıyormuş. Önemli bir ülke. O yüzden kritik ülkeleri, kritik coğrafyaları etkileri altına almak için o bölgelerde ne yapıyorlar? Teröre yoğunlaşıyorlar. Terörü kullanıyorlar. Türkiye'de yıllardan beri bakın kullandılar. Yıllardan beri biliyorsunuz Türkiye'de PKK, YPG terör örgütünü kullandılar. Niye? İstikrarsızlaştırdılar. Türkiye'nin teröre harcadığı paranın miktarı eğer yatırımlara harcansaydı, bakın gerçekten Türkiye ciddi anlamda bir başarı hikayesi. Özellikle teknolojide, özellikle işte farklı alanlarda, sanayide çok daha önemli yerlerde olabilirdi. O yüzden ülkeleri terörle meşgul ederek, ülkeleri içeriyle uğraştırarak onların kafasını kaldırıp dışarı bakmalarını engellemek için kullanılıyor. Aynı zamanda son yıllarda vekalet terör örgütleri kullanılarak ülkelere savaş açılıyor. Mesela işte yeni yanı başımızda Suriye'de PKK-YPG terör örgütü burada ABD tarafından kullanılarak Türkiye'ye karşı bir koz, bir unsur olarak kullanılıyor ve orada bir terör devleti oluşturularak Türkiye istikrarsızlaştırmak isteniyor. Hatırlayın, Suriye İç Savaşı'nda o DAEŞ'li militanlar tırlarla nerelere sevk edildi? Afrika'ya sevk edildi. Orta Asya'ya sevk edildi. Bugün baktığımızda işte efendim Boko Haram diye, bilmem işte IŞİD diye ya da işte El-Kaide diye Afrika'da çok sayıda terör örgütü ismine rastlayabilirsiniz. Bunlar orada bir şekilde besleniyor, orada bir şekilde destekleniyor ve o coğrafyanın ne yapmaları gerekiyor? İstikrarsızlaştırmaları gerekiyor. Aynı zamanda bakın terör örgütleri bir bölgeyi istikrarsızlaştırmak için kullanılıyor. Madenlerin olduğu, zenginliklerin olduğu bölgeyi istikrarsızlaştırılıyor. Aynı zamanda daha önce sizlere bahsettiğim bu yeni bir kavimler göçünün de altyapısı bu terör örgütleri eliyle hazırlanıyor. O yüzden hiçbir terör örgütü dışarıdan yardım almadan faaliyet yürütemez, hayatını devam ettiremez. İşte bu raporda da aynı şekilde ifade ediliyor ve dünyanın her geçen gün teröre esir olabileceği konusu işleniyor. Bu anlamda önemliydi. Sizlere aktarmak istedim. Faydalı olduysa ne mutlu bize. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.